<clears throat> Evet, her güzel bir şeyin sonu vardır. Ben böyle mutlu olan bir insanım. Burada sıçarım. Burada amaçladığım hedeflerime ulaştım çok şükür. Ee, başka yayıncıların nickini yazmayın arkadaşlar buraya. Kimseye bir şey söylemiyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Ben bunun tadını çıkarttım. Ben bunun övgüsünü hitap ettiğim kitlelerden almışsam tamam, başkaları beni ilgilendirmiyor artık. Başka bir şeye yönelirim. Derim ki tamam abi şimdi YouTube'da bir şey deneyeyim. Karınca çiftliğim vardı. Onu deneyeyim. Tiyatro içimde kaldı. Çok iyi bir tiyatro oyuncusu olayım. Kendimi o konuda geliştireyim der, devam ederim. Siz de böyle yapın bu arada. Hayatınızın her noktasında. Diyorum ya hep bir şeye körü körüne bağlanmayın diye, sizi hasta eder diye. İşte demeye çalıştığım şey bu. Ben bu olgunluğa, olgunluk demeyeyim de bu bilince nasıl eriştim? Zamanında bu hataları yaptığım için. <clears throat> Yani yüksek ihtimal Noobstar'da herkese bunu anlatmaya çalışacağım. Çünkü kolay bir şey değil. Film rolü gelse kabul eder miydin? Ya o işi ben kendi isteyerek bıraktım oğlum. Ben zaten tekliflerini al... Zaten o işte yürüyordum ben. Çok güzel bir ajansta, çok ünlülerle, çok iyi eğitmenlerle yürüyordum. Şöyle bir gün oturdum. Abi ailem istiyor, kız arkadaşım e istiyor diyelim. Arkadaşlarım baskı kuruyor. Dedim sen istiyor musun? İstemiyorum. Siktir et o zaman dedim, bıraktım. Bir günde yani. Tekstili de öyle bıraktım. Ben biraz neyi istiyorsam oraya yürüyen bir insanım. Burada sen bırakmadıkça bu kitlenin seni bırakacağını düşünmüyorum. Ya kitle de bırakabilir ya. Beni kaç kişi bugüne kadar izledi de sevdi de sonra sevmemeye başladı. Tonla yorum okuyorum onunla ilgili. Ama çok yalan yanlış şeyler de okuyorum mesela. Seni bir buçuk yıldır şöyle severek takip ederdim. Şöyle bir hareket yapmışsın, hiç hoşuma... Öyle bir hareket yapmadım ki. Sana kim anlattı bunu acaba? Ben Kemal, R P'ye girmiyorum şu an. Abi sana nacizane gönlümden kopan proje fikri. Eightborn'un sıfır bir Adana tarzı dizini çekmemiz, tiyatro geçmişinde var, düşünün derim. <laughs> Oğlum ben az önce bir aşiret rolüne gireyim dedim, yapamadım oğlum, çok zorlandım. Bak mesela size bir örnek vereceğim. Belki o kişi izlemiyordur gerçi, çok atar yaptım. Geçen gün bana gelen bir mail. Ne kafayla izlediklerin, nelerle karşılaşacağınızı bilin diye bunu. Bilin diye değil yani, neler yaşadığımın bir küçük örneğini göstereceğim. Koşullarını sikerim şimdi, devam et. Şşt, kör oldum bu arada. Bak bana gelen bir maili okuyorum size. İsim vermeyeceğim. E, ne amın işte yazıyorum. Hah.
Bak. Mesela bir izleyicimin benden vazgeçme sebebi. Dinle. Tuğkan selam. Mail atmış. Mevzu şu. Yayın var mı diye sordular Discord'dan. Yayın yok dediler. Ben de dedim ki dün açtı ya bugün götünü büyütüyordur. Aha diye gülmüş. Dedim abicim sen nasıl dersin? Sen kimsin? Sen nasıl bir I Q'suzsun? Nasıl bir toksiksin diye kişiye yüklenmişler. Sonra demiş ki dur dur bekle. Ha toksiklik için değil yani beni samimi bulan biri götünü büyütüyordur diyebilir. Ben buna kızmam etmem. Konunun bak benimle şu ana kadar alakası yok. Ee, işte bir sürü tepki görmüş. Ne ya bırak uğraşma bunlar falan diyenler. Yani demişler ki uğraşmayın bu toksikle falan. Merak ediyorum oradaki tayfa böyle mi cidden? Çok sinirlerim bozuldu. En son kendimi banlattırdım. Bana böyle bir mail atmış. Ben bu maili görmemişim haliyle. Sonra bu maili alarak bana bir daha mail atmış. Dikkat edin buraya. O kadar uğraş... Oğlum benim sesim geliyor değil mi? Heh. O kadar uğraşmışım, mail atmışım. Sebep bir özür bekliyorum. Amacım ban yediğim Discord'a geri gelmek için değil, sadece bir özür. Seni gözümde fazla abartmışım. Kaç yıldır seni izliyorum, karınca çiftliğinden beri hayal kırıklığına uğradım. Konuda ne ben varım, ne bir bir şey var. Paşama bak ya. Hani anlatabiliyor muyum insanların kendi üzerindeki o kendi... Küfür etmeyin, hakaret etmeyin bak. Benlik hiçbir şey yokken ben abartılan, hayal kırıklığına uğrattığım şerefsiz bir yayıncı oldum. Yani insanlar kendini ne kadar önemli ve ne kadar büyük bir yere koyuyor farkında mısınız? Bu bana sorarsan bu kardeşimiz e, kim kız işte neyse bu gerçekten doğru psikoloji değil yani. Sonra ben de cevap attım. Dedim ki gözünde fazla büyütmüşsen ne diye özürü bekliyorsun? Yani konunun benimle alakası bile yok. Bunca seni izleyip hiçbir şekilde beni tanımamak da büyük başarıymış dedim. Üzüldüm dedim, üzücü dedim, sevgiler yazdım. Pardon bekliyorum değil bekledim olacaktı. Hala benden özür bekliyor ya da işte kimdense. Yanlış tan- tanımışım demek ki. Benim bildiğim Tuğkan konu buraya kadar gelmiş nedir ne değildir diye araştırır diye düşündüm. Hayal kırıklığının açıklaması bu. Hadi sana iyi geceler yazmış. Ben de iyi geceler Allah rahatlık versin dedim. Bu kişi gidiyor benim hakkımda sağda solda kötü şeyler söylüyor ya.
Ben bunlarla yani yayıncılığın ya da bu tarz bir iş yaptığın zaman uğraşmaya çalıştığın şeyler bunlar oluyor. Durduk yere seni linçleyenler, durduk yere e, seni kötü göstermeye çalışanlar, kendini aşırı kıymetli görüp bir tane küçük bir goy goya alınıp darılıp sağda solda o söz diye bu söz diye. Zaten ben onlarda artık öyle yorumluyorum. Yanlış anlamasın kimse. Oturup bütün gün orada birileri hakkında linç kampanyaları başlatan insanlar benim gözümde ağır işsizlerdir. Güzel sözlükçülerden bahsetmiyorum. Ondan sonra sen kötü çocuksun. Ben biz senden bunu beklemezdik. Sen şöyle pussun, sen şöyle. Allah sabır versin. Evet, ben çok sabırlı bir insanım. Anadan doğma çok sabırlı bir insanım ama cidden psikolojiniz bozuluyor yani. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Dağılır gidersiniz yani ki ben sinirli bir insanım. <clears throat> Hani ben bir terbiyesizlik yaparım desin. Ulan Discord'da bir şey demişsin. Millet sana tepki göstermiş. Banlanmışsın. Sen niye hayal kırıklığına uğruyorsun benden dolayı? Yazık yani, böyle düşünülmez. Olgun bir insan olsan böyle düşünmezsin. Dersin ki üzüldüm. Böyle oldu. Nasıl çözebiliriz? Yani ben orada kötü bir şey demek istemedim ama çok ağır şeyler söylendi. Acaba bu ortamla ilgili bir sıkıntılar mı var? Hani şaka kaldıramıyor mu kimse? Bu konuyu tartışırsın benimle yani. Emirhan'ı banlasanıza. Bana yazsa ben özür dilerdim. Niye özür dileyim oğlum ya? Özür dilerim ben herkesten. Yanlış yaptığım zaman hemen özür dileyen bir insanım zaten. Ama böyle bir şeyden özür dilenmez, kusura bakmasın yani. Sadrazamın sol yumurtası değil kimse. Böyle bu tripler miripler. Neyse, bunlarla uğraşıyorsunuz yani. Evet, herkesi memnun etmek zor maalesef. Ee, diyorum ya, benim hiç sevmediğim, nasıl izliyorlar la bu adamı dediğim adamı bir tonla kişi izliyor. Ya da benim için öyle düşünen bir insan varsa o da aynı yorum yapabilir. O yüzden zevkler, renkler, anlayış biçimi, kafa biçimi bunlar çok önemli detaylar. Ya o paylaşanlar şey yani yayında nikim gözüksün diye yapıyorlar da yani ne oluyor niki gözükünce çok merak. Sadece rahatsızlık veriyorsun, başka bir şey yapmıyorsun. Alıştık artık. <clears throat> Abi sana yazarak elli kere düşünüyorum yoğun falan mı diye. Bunlar senin tek işin yayın açmak. Egemen mesela tonla işimle uğraşıyor yeri geliyor. Adamın on tane mesajı var, cevap vermemişim. Eğer ulan bir tane cevap vermiyorsun bize demiyor mesela. Banlayayım hepsini. Abi host atanları banlama. Belki adam gerçekten bir tane host atıyor. Yani Elraenn izliyorum benim kanalda da gözüksün diye. Spamlayan gördü, iki tane attı mı banlayın. Abi şu herkese eşek diyen bir kitle oluştu. Bunlar da sınırını aşıyorlar bence. Ya zaten bunlar tehlikeli şeyler. Bunlar gereksiz şeyler. Onu bazen biz de vesile oluyoruz. Ben mesela cringe'leniyorum burada. Rage geçiriyorum. Birine giydiriyorum. Chat de benim o ruh halimi algıladığı için onlar da sövüyor. Yerinde olanı var, yerinde olmayanı var. Kimse kimse.
Anladınız mı? <laughs> Kimse kimse hakkında hiçbir şey söylemesin, sorun çıkmaz. Bu benim yayınlarımda oluyor bu arada. Noobstar'da daha yaşamadım. <laughs> Ses tellerimin ne kadar yorulduğunu yaptığım işten anlıyorsunuz durumu. Yaptığım işten dolayı oluyor bu. Çok konuşmak, çok yayında konuş konuş, sus, sonra ekibe konuş konuş, sus, sonra burada konuş, sonra anam baban arasın onlara konuş, sus, susmuyor ki çene. Yarım saattir olmuyordu. Özür dile. Arkadaşlar rahatsızlık verdiğim için özür dilerim. Sesim detone oldu yine. <clears throat> Abi yanlış anlama ama seni izleyen çoğu insan dalga geçip eziyorlar. Bu çok kötü bir durum, ben de çoğu kez yaşadım. Yani benim izleyicilerim demek doğru mu? Yani benim izleyicilerim aşağılayan insanlar. Ya biz bence Twitch'teki bu konudaki en son kitle olabiliriz ya. Yani sen bir etrafa bak bir. Bir etrafa bak. Ben yayınlarımda e, götünü yırtan bir insanım bu konularda. Drama çıkarmayın, bilmem ne yapmayın, fanboyluk yapmayın, benim fanboyluğumu yapmayın. YouTube'da iç mimar Oğuz senin evin tasarımını paylaş... Onu yapmıştı lan zaten. Noobstar bitsin ben gideceğim zaten oğlum. Noobstar bitince ben yokum. Orada sesim de dinlenir, bedenim de dinlenir, beynim de dinlenir. Dönerim, içinden geçeriz son ortalığın. Yeniden yapmış. Aa bu arada bir vahşi frengimiz var ya. Şunu... Bir an önce şu Afrika... <gasps> Aa mikser gitti. Ananı sikeyim. Sesim geliyor mu? Ses. Adamsın. Bir parça daha verir misin be? Eyvallah. Şöyle sesim geliyor değil mi? Bir sıkıntı yok. Ters koyayım, o damlaya damlaya atar içinden. Nazar benim üzerimde var nazar ya. Kurşun döktüren var mı aranızda lan? Bir şöyle bir tarat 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 tarsında tepeden tepeden sıksınlar böyle. Ona da inanan var mı ya? Elif ne haber? Beskok be. İnsanlar Noobstar'da diyor ya ben on kişi izliyor, on beş kişi izliyor, yirmi beş kişi izliyor, otuz kişi izliyor işte. Onların adını bilmem, yaşını bilmem, hayatını bilmem çok keyif veriyor ve hep buna devam edeceğim. Ah. Benim o zaman elli kişi altmış kişi izlediğim zamanlardaki kişiler burada işte. Chat'te hala. Yanımda.
Biz de öyleydik. Girerdik yayına on iki saat, dokuz saat, on saat. Ee, yayın bot atıyorum. E, off otuz bir aynen. Her gün. Şu anda var mesela. Ben normal diyorum üç bin izleniyorum. Kaç? on dört bin beş yüz kişi izliyor. Aman Allah'ım. Beskok on dört bine düşmüşüz. Kapat yayını, kapat. Neyse. Ee, o insanlar hep yanımda zaten. Ondan sonra bir yerde kopuyor. Bir yerde sen bana niye cevap vermedin? Instagram'dan sana on kez mesaj attım, bir kez bile cevap vermedin. Götün kalktı orospu çocuğu yazıyor mesela. Yok ya, ben kurşuna murşuna inanmıyorum ya. Bu bence tamamen artık yorgunluktan. Evet, bot muhabbeti baydı artık ya. Tamam, yeteri kadar taşak geçip dalga geçtiğimizi düşünüyorum artık. Ben arada bir yaparım da chatlerde çok yapmayın. Keleş lazım. Kurşun nedir? Kardeşim seni böyle bir tane çadırın altına koyuyorlar. <laughs> Üstüne beyaz çarşaf geçiriyorlar. Hatırlıyorum çocukken öyle bir şeyler yapılmıştı evde. Kafanda böyle bir metal bir tas oluyor. İçine silahla sıkıyorlar böyle. Kafana gelirse ölüyorsun. Gelmezse bütün üzerindeki nazardan kurtuluyorsun. Kurşun dökme o. <laughs> Öyle bir şey diye hatırlıyorum. dokuz milimetre ama. Hayır be oğlum, eritiyorlar onu. Öyle bir şey değil mi o? Kurşun yani. Bildiğin malzemesi, ham maddesi kurşun. Onu sıcakta mı ne bir yerde eritiyor. Zık diye o eriyor böyle. Onu sana veriyorlar. Al nazarın diye cüzdanına falan koyuyorsun. İnanın hatırlamıyorum. Çok çocukken bir kez kurşun döküldü bizim evde. Ha bunu her e, Porsche'si olan adama sövülmesi gibi bak. Başarılı ve göz önünde olan insana sövme adı. Evet o var. Bak onun parodisini yapan kimdi o? E, şey yapan şu metroda, oğlum çok seviyorum çocuğu, adını unuttum yine. Metroda soru cevap yapan kimdi? İyoni Dezaba otuz kırk izlenirken daha iyiydi abi. Evet kardeşim de hiç para kazanamıyordum ya. Ha überküloz. Onun çok güzel parodisi var. Abi adam süper adam, on numara adam, ye ye ye. Arkadaşlar adam bir milyon takipçisi olmuş. Araba almış ya da hayatını şekil, şekillendirmiş. Vay şerefsiz. Göt veren, Allah belasını versin onun falan diyor. Ondan sonra onun psikolojisini bozuyorlar. Adam intihar ediyor. Sonra diyor ki ah canım ya bu kadar üstüne gidilir mi? Tip yani o kadar güzel bir analiz ki bu. Tertemiz ayıkıyorum onu izlediğim zaman.
Bana da çok oluyor yani. Herif diyor ki seni ben karınca çiftliğinde izliyordum. on numara adamdın, sonra götün başın oynadı amına koyayım. Bir tane video atmıyorsun karıncasına. Göt parayı buldun tabii Twitch'te şimdi bizi siklemiyorsun değil mi? Biz seni yüz aboneyken izliyorduk. Amını feryat. Ne zehir kusmuş. Ne iğrençlikler. Adama cevap veriyorum, diyorum ki devlet yasakladı. O yüzden video çekemiyorum. Sektir lan bizi mi sikiyorsun? Benim arkadaşım evinde tarantula besliyor. Özür dilerim. Kusura bakma, özür dilerim ya. Senin arkadaşının beş yüz bin abonesi var mı acaba? Tarantulayı gösteriyor mu acaba o? Kapısına polis gelmiş mi mesela? Basmış mı? Ya herif kapatmış, beynini bana kapatmış amına koyayım. Hadi onu da geçtim. Öyle düşünüyorsan da bu mu lan bunun yolu? Ya ben akşam yatacağım, sabah kapım çalacak, polis basmış evi. O beyefendiye diyeceğim ki kardeşim merak etme, ters kelepçe yedim ama haftaya video atıyorum. Adamsın abi. Sağ ol kardeşim, üç yüz bin lira ceza yazdılar. Adamsın. Sıfır empati herifler ya. Sonra küfür ediyorum ya <laughs> anlamayınca. Kardeş sana bir şey yazacağım şimdi diyorum. Ha ne yazacaksın diyor. Senin diyorum. İşte sen bu oldun diyor. <laughs> Sonra da kafayı yersin. Böyle parmağını boğazına sokup ağzını kapatıp kusmaya çalışıyorsun böyle yutasın diye. Abi Cem Yılmaz'ı bir skeçte bununla ilgili çok güzel bahsetmişti. Hatırlamıyorum vallahi. Yok yok. Merak etmeyin. Bir gün yayıncılık beni yıldırdığı noktada aslanlar gibi egzotik ağzımı açacağım. Para biriktirdim. Yapacağım. Siz de gelip biletli on beş liraya <laughs> gelip orada hayvanları mıncıklayabileceksiniz. Ben orada videolar çekeceğim. Keyfine yayın da yapacağım. Tertemiz içerik. Ha biletli. Ne yapayım oğlum? Bir dönmesi lazım değil mi onun da? Oha ne oldu lan? bin T L bağış geldi. Gördüm. No name bin lira yollamış. Elemtere fiş kem gözlere sis diyorlar bir de. Sız. Elemtere. Cahil olabilirim. Ne, ne demek bu biliyor musun sen Beskok? Şiş. Elemtere fiş kem gözlere şiş diyorlar bir de. Elemtere'yi anlamadım ben. Bu elemtere fiş ha. Elemtere'ymiş. Elemtere fiş kem gözlere şiş. No name.
bin T L gelince okuyamadım. <laughs> Kardeşim kesene bereket ya. Adam nasıl konuşmamdan etkilendiyse atıyorum lan sana bin lira L M T R. L M T R fiş cam gözlere şiş. Amına koyayım ne yaptım lan? <laughs> O bir de, hani sonra özelden yazıyormuş. Kanka gaza geldim de onun bir dokuz yüz lirasını geri yollarsan diye. Net böyle öyle bir hissettim niyeyse no name'den. <laughs> Kardeşim tekrar sağ ol. Abi adama bin lira geldi tepki vermedi ya. Bozdu amına koyayım. Ne kadar kazanıyorsa bin liraya tepki vermiyor. Dön iki buçuk sene önce bin lira gelmiş. Gene ben aynıyım ama adam bilmiyor. dokuz yüzü geri ver. Gördün mü? Ben her olay yaşandığında gelebilecek tepkilere karşı beynim her şeyi blokluyor. Ulan o bin lira bana gelse ben şu an amuda kalkmıştım amına koyayım. Herifin bin lira yolladığına pişman olmuştur. İşte bunlara yolluyorlar bunlara. Abi sana beş yüz yolluyorlardı, üstüne battaniye sakin sakin okuyordun. Öyle oğlum, ben şimdi Noobstar'da da böyle söyleyeceğim. Hepsine bakacağım önceden yüksek donate alanlar ne tepki veriyor diye. Bık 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 böyle yapanlar var mı diye bakacağım. Bak böyle demeçler yapıyorum, benzetmeler yapıyorum. Klip almayın amına koyayım. Ondan sonra onu izliyorlar, beni böyle sanıyorlar ya. Bir buçuk saatlik konuşmada beş saniyelik bir taklit yapıyorum. Hemen vuruyorlar onu. E bunu dediğim işte bak bu da bir yayıncılık hatasıdır. Bunu demeyecektim.